Ne oldu, iyi misin? Söyle. İyiyim hayatım, birazcık yorgunum da. Yok, sabah biraz sancılı.
Polis. Gel buraya gel. Polis.
Sen ne yaptın? Beni rezil ettin, ne yaptın?
Ellerini, ellerini duvara yasla.
Gel buraya.
Ellerini duvara yasla.
Gel buraya. Yüzüstü yat yere. Yat yere. Yat yere yüzüstü. Ellerini koy. Var mı canım bir şey? Yok. Hiçbir şey yok. Suçlusun var mı kardeş?
Sen gel. Sen gel.
Yok.
Bu tarafa gel.
Bir saniye gel. Çık şuradan. Gel.
Yok değil mi?
Şuradan gelir misin sen?
Ayağı bir kaldır.
Abi bir saniye müsaade eder misin?
Ayağı bir kaldır.
Bir saniye müsaade
Kalk ayağa.
Kardeşim ellerini duvara yasla. Üzerinde herhangi bir suç ve suç unsuru var mı?
Hiçbir şey yok.
Aklım çıktı ya.
Evet canım, biz iki gün kapanıyoruz.
Bu dakikadan itibaren göz altındasın. Savcılık kararı gereği.
Tamam, siz benim ofisten çalışırsınız.
Tamam.
İkametinde arama yapacağız. Avukat çağırma hakkın var. Susma hakkını kullanabilirsin.
Üzerine suç unsuru varsa rızayını teslim edebilirsin.
Hiçbir şey mi?
Bildiğin bir yerde varsa onları rızayını teslim edebilirsin. Anladın mı?
Yani ne varsa bu abi, bir şey yok ki benden.
Neyin eksik senin köpek? He?
Ha?
Neyin eksik senin köpek?
Tamam, detaylı bakın.
Yazıklar olsun sana.
Tamam.
Sen bize mi gittin?
Yazıklar olsun bana, bunu da yaşattın. Allah seni kahretmesin.
Bahsetsem ne değişecekti ki?
Allah seni kahretmesin evlat gibi bir tanesini yedin beni.
Olması gereken oldu. Vardı. Ama ben isteseydim. İstemedim.
Telefonuna da el koyuyoruz. İncelenecek.
Bizim hikayemizden mutlu son çıkmaz.
Dön bana. Tekrardan kaldır ellerini.
Bunu sen de biliyorsun.
Bir soru sordum sana.
Tamam. Ee, zaten burada A dört kağıdı falan hiçbir şey yok ya.
Yine ve yeniden istenmeyen adam değilsin sen Ferit.
Gel buraya.
Tamam.
Geç şöyle.
Tamam. Tamam ben şimdi söyleyeyim.
Evde bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Hassas terazi ne geziyor burada peki? Bak kafanı kaldır. Hassas terazi ne geziyor burada?
Onu ben yolda buldum abi.
Yolda buldum. Bonsai ne geziyor burada?
Nerede?
Bak burada bonsai var.
Abi bonsai değil ki abi.
Tamam bakacağız. Bekle şimdi sessiz ol.
Beni bütün mahalleye köpek. Ulan bir dediğin iki olmadı şerefsiz. Rezil ettin beni bütün mahalleye hayvan.
Utanmadım mı?
Odası nerede onun?
Odası karşıda.
Sen gel benimle.
Ablacığım sakin ol. Sen
Otur sakinleş, ondan sonra ara.
Çalışır vaziyette bir adet hassas terazi.
Arada şimdi yola geliyor.
Devam eden aramalarda bonsai maddesi.
Ne yaptın sen oraya? Renk ve görünümü itibariyle metamfetamin maddesi.
Bir adet hassas terazi çalışıyor. Şeker kutusunun içerisinde renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
İkamet aramasında esrar maddesi.
Tabanı
Kelepçe diyorlar değil mi? Tamam. Şu oturanlar, oturanlar değil mi? Tamam.